Merhaba. Bugün elimizdeki kaynaklarla hepimizin çok iyi bildiği bir konuya giriyoruz aslında. Nasıl oluyor da mesela yıllar önce çok sevdiğin bir şarkı bugün sana bambaşka şeyler hissettiriyor?
Evet, evet.
Yani melodi aynı kalıyor, sözler aynı ama sanki o şarkıyla aranda bir şeyler değişmiş gibi, değil mi?
Kesinlikle. İşte bu çok ilginç bir nokta bence. Çünkü kaynaklar da onu işaret ediyor ya. Aslında değişen şey şarkının kendisi değil, sensin, evet.
Sensin. Müzik burada adeta bir ayna görevi görüyor. Senin kendi içsel yolculuğunu, hani o değişimini yansıtıyor. Odak noktası şarkıdan çok senin o şarkıyla kurduğun bağ, zamanla nasıl evrildiği yani.
Aynen öyle.
Şarkı belki yıllarca aynı rafta duruyor, aynı tınıyor ama sen
Sen o ilk dinlediğin zamanki kişi değilsin ki artık.
Kaynaklarda da geçiyor ya, hani belki bir zamanlar sana müthiş bir coşku veren bir şarkı, şimdi dinlediğinde içine bir hüzün çöküyor. Neden?
Çünkü o şarkının sana hatırlattığı kişi belki bir dönem, hatta o zamanki sen artık yok veya farklı bir anlam taşıyor senin için.
Evet, bambaşka bir anlam katmanı eklenmiş gibi. Sanki müzik zamanın içinde saklanıyor da en beklemediğin anda hop karşına çıkıveriyor.
Tam da bu durum aslında hafızamızın nasıl çalıştığıyla çok alakalı. Bazı şarkılar nasıl oluyor da belirli insanlarla, anlarla böyle yapışıp kalıyor, değil mi?
Evet, inanılmaz bir şekilde özdeşleşiyor.
Kaynakta geçen o ifade çok çarpıcı. Bu onun şarkısıydı.
Ah, evet, çok tanıdık.
O şarkı çaldığında sadece melodiyi duymuyorsun. O kişiye dair gülümsemeler, belki sessizlikler, birlikte gittiğiniz yerler, hepsi birden canlanıyor zihninde.
Hmm.
Ve sonra diyelim ki o kişi hayatından çıktı. Aynı şarkı çaldığında sanki sesi biraz kısılmış gibi, daha sessiz geliyor kulağa, öyle hissettiriyor.
Çok doğru. Çünkü anının duygusal tonu değişmiş oluyor. Artık o neşe yok belki, yerine başka bir şey gelmiş.
Aynen öyle. Yükü farklılaşıyor.
Peki kaynaklardaki o benzetme nasıldı? Zihin bir albüm gibi,
Evet, evet. Her şarkı da o albümde bir fotoğraf karesi sanki.
bir mevsimi saklıyor, belki bir geceyi, bir ayrılığı ya da kahkahayı ve zamanla fark ediyoruz ki o fotoğrafa, yani o şarkıya baktığımızda hissettiklerimiz de sabit kalmıyor.
Hı hı. İşte bu. Şarkının anlamı seninle birlikte büyüyor, değişiyor, dönüşüyor.
Bir zamanlar umut veren bir melodi, şimdi belki yarım kalmış bir hikayeyi hatırlatıyor.
Ya da tam tersi olabilir. Eskiden seni çok üzen bir parça, şimdi o zorluğu aştığını hatırlattığı için sana güç veriyor olabilir. Favorin bile olabilir yani.
Müziğin bu yaşayan hali, seninle birlikte nefes alması çok etkileyici gerçekten.
Kesinlikle. Ve bu durum müziğin sadece geçmişi hatırlatmakla kalmadığını gösteriyor aynı zamanda.
Hmm.
Kişisel gelişimimizi, ne kadar yol katlettiğimizi fark etmemizi de sağlıyor.
Yani eski bir şarkıyı dinlerken sadece o anıyı değil, geçmişteki kendini de dinliyorsun aslında.
Aynen öyle. Kaynakta buna kendinle yeniden karşılaşmak diyor ya hani.
Hı.
O karşılaşmalar sessiz olabilir ama çok etkilidir. Ne kadar değiştiğini, ne kadar büyüdüğünü fark ettirir sana.
Yani bir nevi bugünkü senle geçmişteki sen arasında bir köprü kuruyor o şarkı. Farklılıkları görüyorsun.
Tam olarak. O eski şarkılar aslında bizim duygusal haritamızdaki işaretler gibi, kilometre taşları.
Hangi duyguları yaşamışız, neler bizi şekillendirmiş, hepsinin izi o melodilerde gizli.
Evet. O zaman bu incelemeden çıkaracağımız temel fikir şu sanırım. Şarkılar aynı kalıyor gibi görünse de biz değiştikçe onların anlamı da bizimle akıyor.
Evet, özetle bu. Müzik, kişisel tarihimizin sessiz ama çok güçlü bir tanığı.
Çok güzel özetledin.
Ve kaynakların sonunda çok anlamlı bir öneri var aslında. Bir dahaki sefere o eski, belki biraz da içini sızlatan şarkı çaldığında ona sadece kırgınlıkla değil de belki biraz şükranla yaklaşmayı deneyebilirsin.
Neden?
Çünkü o şarkı, o anılar, o duygular hepsi seni bugünkü sen yapan yolculuğun bir parçasıydı, izleri taşıyor.
Doğru, o anılar da bizim bir parçamız sonuçta.
Aynen. Peki, şimdi bir düşün bakalım. Senin hayatının müziği, senin kişisel film müziği, sana kendi hikayen hakkında neler fısıldıyor acaba?
Üzerine düşünmeye değer bir soru gerçekten.